Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel iki tane rengim var. Su yeşilim ve koyu yeşil. Diğer yeşillerden çimenimi yapmadım kızlar. Bu sefer farklı bir tarz denemek istedim. Çok da güzel bir model yaptım. İplerimin rengine de çok şahane uyan bir güzel ağır model oldu. Şöyle hemen iki tane ben sizler için çıkardım kızlar. Bu şekilde üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız İnşallah. Gerçekten güzel oldu. İnşallah sizlerin de zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur diyorum hanımlar ve sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Hemen oyamızın yapımına birlikte geçelim kızlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın kenarını kıvırdık. Tığ battığımızı yaptık ve ilk köşeden ipimizi sabitledik. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim ama şöyle sizlere göstermek istiyorum. İlk başta 4 tane zincir çekerek başlıyoruz kızlar. Şöyle bir ekranımı netleştireyim. Yani şu benim şurayı siz 4 tane zincir olarak farz edin. Tığ battıdan girdik. Sık iğne ile kapattık. 4 tane zincir çektik. Tığımızı ipimizi 2 kere alıyoruz. 1, 2, 3. 4. tığ battımdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi sizin şu aradaki tığ battılarınızı genişse kızlar 3. tığ battıdan da girebilirsiniz. Benimki çok yakın olduğu için 4. tığ battıdan girmek daha güzel oldu bana. Ama sizlerinki genişse 3.'den de girebilirsiniz aynı işlemle. Şimdi 4 tane dörtlü trabzanımızı yaptık. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Biraz da kameramı ben yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle daha net gözüksün. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Alttan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 2 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 3 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 5 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 6 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 7 oldu. 8, 9 ve 10. Şimdi 10 tane tığımın üzerine ilmek aldım. Şu parmağımıza sardığımız ipimizi şöyle tutalım kızlar, bakın. Onu bırakmıyoruz. Hepsini birden çekiyorum. İçinden çektim. Tığımda ilmeğim var. Bir de parmağımla tuttuğum bakın ilmeğim var. O ilmeğimi de tığımın üzerine aldım. Sıkı bir şekilde şöyle ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şu başlangıçta şu 4 zincirle yaptığımız yere giriyoruz bakın. Ama oyanın devamında bir önceki motifle yaptığımızın ikisinin tam ortasından giriyoruz kızlar.
Girdim, kapattım. Hemen oyamın düzünü çeviriyorum. Sıkı bir şekilde 10 zincirle yaptığım köprüden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. Aynı yuvaya girdim. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci, altıncı ve yedinci. 7 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Sıkı bir şekilde kapattım. Tekrar bu kalan kısmına da 7 tane sık iğne yapıp tepesinin kipriğini de tamamlayacağız. <clears throat> 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane de sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi 2 kere aldım. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battımdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane zincir çektim yine. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Bir önceki yaptığım ilmekle aynı boyda olacak şekilde ilmeğimi uzattım. Bu birinci ilmeğim. <clears throat> Alttan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Alttan girdim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, 8. ilmeğim, 9. ilmeğim ve 10. ilmeğim. 10 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Yine şu parmağıma sardığım ipimi tutuyorum. Bakın hepsini birden çektim. Tığımda ilmeğim var kızlar. Bir de şu iki parmağımla tutturduğum, sıkıştırdığım ilmeği de tığımın üzerine taktım. Şöyle bir sıkalım ve ikisini birden çektim. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Aradan girdim. İkisini bir kapattım. Hemen hiç boşluk vermeden sıkı bir şekilde oyamın düzünü döndürüyorum. Ve 10 zincirle yaptım. Yuvaya girip kapattım. Bu bir oldu. Girdim alttan 2 oldu. 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. Tam ortaya geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında tekrar 1, 2, 3, 4, 5, biraz itelim şöyle.
6 ve 7. 7 tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Aynı işlemi yaparak gidiyoruz kızlar. Şimdi ben araya 3 tane bıraktım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir tanesini tutturmak için yaptım. Şimdi modelimizi kurduk. Yanına bir tane yaptım. Modelimizi tutturduk. 1, 2, 3 tane boşluk. Dördüncü yine ikinci motifimizin tutturmak için yaptık. Beşinciye modelimizi kurduk. Yani başlangıçtan itibaren modeli tutturmak için bir tane koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'dan ben koydum. Ortada 3 tane kaldı kızlar. Şöyle 3 tane boşluk kaldı, kiprik kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Ben şimdi yanına 2 tane daha aynısından yapacağım. Devamını oyamızın üst kısmıyla devam edeceğiz. Evet kızlar, ben tamamladım. Şöyle biraz daha çimenimden devam ettim, ilerledim ve ipimi kopardım. Hemen burada kestim, temizledim kızlar. Şimdi hemen üstünün koyu yeşiliyle gideceğiz. Hemen şöyle tığıma ipimi sabitlemek istiyorum. Şimdi ben 3 tane bıraktım ara mesafesi ama siz 4-5 tane de bırakabilirsiniz bu model için. Çünkü ben ekran resmi alabilmek için yan yana bıraktım kızlar. Siz biraz daha fazla bırakın. Şimdi sayalım. Bir tane tutturduk. 1, 2, 3 tane ara mesafesi bıraktım. Dördüncüyü tekrar oyamın bu tarafı başlangıç kısmını tutturacağım. Şuradan hemen onun yanındakinden tepeye 5 zincirle yaptım. Yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Şöyle birazcık bu tarafa başlangıç kısmına doğru itelim kızlar. Çabuk dolmasın burası. Girdim, sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Burada artık şöyle dondurma çubuğu kullanacağım kızlar ben. Sizin elinizde dondurma çubuğu yoksa kalemde kullanabilirsiniz. İlmeklerinin boyu kalemle dondurma çubuğunun hemen hemen aynı kızlar. Hiçbir şey fark etmez. Birinci ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Çubuğuma taktım, 2 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 3 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 4 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 5 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 6 oldu. Şöyle sıkalım ara ara. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım. 7 oldu. Toplamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 oldu. Bir tane daha girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım. 8 oldu. Şimdi çubuğumuzun üzerine ya da kalemimizin üzerine 8 tane ilmeğimizi aldık. Tekrar Aynı yuvanın içerisine giriyorum. İlmek aldım, bakın kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Şimdi şu ilmeklerimizle aynı boyda olacak şekilde bir tane örümcek yaptım kızlar. Bakın ilmeklerimizle aynı boyda. Örümceğimi yaptım. Oyamı döndürmeden hemen yanındaki tutturacağımız olan yan taraftaki çimenin tepeden girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Burada çubuğumuzdan ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Şöyle yavaşça ilmeklerimiz tiftiklenmeden çubuğumdan çıkardım. Hemen ilmeklerimiz dönmeden, dönerse dikkat edin, düzeltin kızlar. Yanındaki birinci ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Dönmemesine dikkat edin kızlar. Dönerse ilmeklerimizi tığıyla düzeltin. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bunu da diğer taraftaki çimenimin 5 zincirle tepeye yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Oyamın düzünü döndürdüm. Bakın. Bu şekilde hazırladık kızlar. Şimdi şu araya girmeyeceğiz. Araya girmeden şu görüntüme bir bakayım. Evet. Araya girmeden şu ilmeğimizin ortasından geçiyoruz kızlar. Bakın tam ortadan girdim. İlmeğimizi sık iğne ile kapattım. Şu ilmeler diyemedim. İlmekler dolgulu dursun diye ben aralarından giriyorum. Girdim, kapattım. Şimdi 4 zincirle yaptığımız iki ilmeğin arasındaki köprüye girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Biraz parmağıma ip alayım. 8 tane zincirimi çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Çektiğim 8 zincirin altından giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım. Kapattım. Tığımın üzerine taktım. İkinci ilmeğim. Girdim alttan ilmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. Üçüncü ilmeğim. Şimdi her alışımızda şöyle tırnağımızla tutalım kızlar bunu. Ben kapatmamak için aldıktan sonra tırnağımı çekiyorum parmağımı ki siz görün diye. Aldım, 3 oldu. Bakın girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 5 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığımın üzerine toplam 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çekiyorum. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Kendi yuvasının içerisine girdim. Sık iğne ile tekrar yine kapattım. Şimdi yan taraftakine geçmeyeceğim kızlar. Tekrar şu ilmeğimizin, bakın çubukla yaptığım ilmeğin içerisinden geçiyorum. Burada bir sık iğne ile kapattım kızlar. Şimdi sıradaki ikinci aramıza geçtim 4 zincirle. Her seferinde bu ilmeklerin içinden geçersek bakın şöyle büzük, yani düz düz durmuyor. Şöyle biraz daha tok tok duruyor. Daha güzel duruyor. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Alttan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Girdim alttan üçüncü ilmeğim. Girdim alttan dördüncü ilmeğim. Girdim alttan beşinci ilmeğim. Girdim alttan altıncı ilmeğim. Girdim alttan yedinci ilmeğim. Girdim alttan 8. ilmeğim. Girdim alttan 9. ilmeğim. Girdim alttan 10. ilmeğim. Girdim alttan 11. 12. 13. 14. 15 ve son olarak yine tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çekiyorum. Bakın hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın içerisine, kendi yuvasının içerisine girdim. İkisini bir kapatıyorum kızlar. Tekrar üçüncü yuvaya girmeden şöyle bir ilmeğimin içerisinden giriyorum. Bakın kalemle yaptığım ilmeğimin içerisinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım ve yan taraftaki üçüncü ilmeğime geçtim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine zincir çektim. Şimdi kızlar aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Tekrar tığımdaki birinci ilmeği girdim alttan ikinci ilmeği, üçüncü ilmeği, dördüncü ilmeği, beşinci ilmeği, altıncı ilmeği, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çekiyorum. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın kendi yuvasının içerisine giriyorum. İkisini bir yine sıkı bir şekilde kapattım. Tekrar sıradaki ilmeğin bir ortasından geçiyorum kızlar. Hem bu şekilde de ilmeklerimiz düzelmiş oluyor bakın.
Girdim ilmeğin tam ortasından. Bakın girdim. Sık iğne ile kapattım. Dördüncü yuvamıza geçtim. Bakın oyamız devam ettikçe bakın buralar böyle açık açık duruyor, şu ilmeklerimiz daha güzel şekil alıyor. O yüzden birer tane her seferinde ortasına girerek devam edin kızlar. Şimdi ben şuraya kadar yapacağım. Burada ipimizi birlikte kesip bakacağız. Evet kızlar, ben sonuncu yuvamın da şöyle göstermek istiyorum. İlmeklerimi aldım. Şöyle düzeltelim ve hepsini birden çekiyorum. Tepede kapattım yine. Aynı kendi yuvasına girip sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi ipimizi koparmadan kızlar, şurada başlarken bakın bir örümcekle başlamıştık. Bu örümceğimiz burada güzel dursun diye o örümceğimin tam ortasından, yani iki tanesi bir tarafta bir tanesi bir tarafta kalacak şekilde ilmek şeklini alsın diye o örümceğimin tam ortasında girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine de bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz artık. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Şöyle elimle de düzelttim. Hafif bir de ütüledim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şık bir tığ oyası modeli oldu. İnsan bunu gerçekten kullanmaya kıyamayacağımız şahane bir çeyizlik oya modeli oldu hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum sizlere. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.